Kanalıma hoş geldiniz. Ben Barış. Bugün sizlerle birlikte e, futbol oynayacağım. Evet, çok uzun zamandır video, video atmıyorum. Alper, neyse. Bugün yanımda arkadaşlarım var. Alper ve Selim, merhaba deyin bakın.
Merhaba arkadaşlar.
Evet. Benim hesap gitti. Güncelleme gelmişti biliyorsunuz. İşte orada benim hesabım gitmişti. Ben yeniden kastım ve böyle bir hesap yaptım. Şimdi hemen gol olduğundan penaltımızı kullanıp ekiple beraber maç yapalım. Ekip, ekibimizden birinin adı Selim Babo, diğerinin adı Alper Babo. Penaltımızı attık. Mükemmel bir penaltıydı. Daha Neymar'ı alamadım ben. Niye almadım bilmiyorum. Ya sormayın. Ama son üç gün falan kaldı. iki gün. Ben Alper'in tabletinden oynarken Alper, Alper'in adını Alper Ağlayan yapmıştım. Düzeltiyor şimdi. Gülme yavrum. Ben hemen oluşturuyorum şimdi o zaman.
Ben?
Ee, ortaklaşa maç odası. Şifremiz yok. Arkadaş arkadaş maçına gelin. Ben size söylüyorum. Hemen şu oluştursun. Oluştur line. Bundan sonra Roblox videosu da gelebilir. Bilmiyorum. Lan ben adımı niye düzeltemedim? Bekleyin, adımı düzelteyim. Ya da siz oluşturun agalar. Ben girerim size. Ekstra kullanıcı bilgileri, kullanıcı detayları. Hmm. Ne olsun? Seven Babo olsun. Seven Babo on üç otuz bir. Artık yeni adımız Seven Babo on otuz bir. Hemen profilimizi bir değiştirelim. Hmm. Şey olsun. Ee, Eto. Arka planında ne olsun? Şu havalı şu olsun. Bir de şu olsun. Bu daha iyi, evet. De. Mük oldu. V S mi atacağız? Tamam. Geliyorum. Arkadaşlar Selim'in ve Alper'in de bir kanalı var. Onlara da abone olmayı unutmayın.
Hemen maç odasının şifresini giriyorum.
yirmi bir yirmi bir doksan beş
Söyle. yirmi bir doksan beş
kırk kırk bir.
kırk kırk bir. Neden böyle? Neyse. Sorgulamayacağım. Alper Canbaz Bıbı. Takım türü Rüya. Ben hemen deplasman yapıyorum. Tarafım deplasman.
Maç on dakika.
on dakika yap maçı.
Uzatmalar.
Uzatmalar, penaltı vuruşlarını aç.
Tamam. Ben? Ben açacağım.
Sen hiçbir şey yapmayacaksın, bekle. Penaltıları açtın mı?
Hı hı.
P V yazıyor üstünde. Tamam. Hadi maça git.
Hayır, P V'leri açmadım.
Aç.
Ben sadece uzatmaları
Arkadaşlar profilim nasıl bu arada?
açayım mı P V'yi?
Aç.
Açtım.
Penaltı vuruşu. Hadi maça git deyin.
Barış tek olacak mı?
Evet. Sizi ağlatacağıma eminim. Zaten benim kadroyu biliyorsunuz. doksan. Aa, aa, doğru. Videonun başına gösterdim. doksan dokuz Ferran Torres'im, doksan yedi Dovi'm, doksan altı Kerem'im. Bu arada arkadaşım Alper'in kadrosunu da Selim'in kadrosunu da ben güçlendirdim, değil mi?
Evet. Ben bu kuralı hiç bilmiyordum ki. Siz nereden biliyorsunuz?
Neyi?
Hani sen yaptın ya benim kolektif gücü.
Hı.
iki bin beş yüz lira.
Ha.
Nasıl yaptın onu hiç bilmiyordum ki.
Şimdi iyi teknik direktör alıyorsun. Ondan sonra onun onun özelliklerine bakıyorsun. En iyisi hangisi iyisi onu seçiyorsun takım oyun tarzından.
Ama yarın yüz on binlik teknik direktör aldım ben. yüz on bin. Daha çok da güçlü.
Biraz para kasıp ben oyunun en iyi teknik direktörünü alacağım. Biliyorsunuz benim eski kadrom ama uzun zamandır video atmıyordum, bilmiyorsunuz. Benim kolektif gücüm üç bini geçmişti. Neyse, bu bugün uzun zamandır video atmamanın şerefine güzel de bir edit yapmayı düşünüyorum. Tabi edit bulabilirsem. Hadi sen de bir açıl be. Açıl susam açıl. Puhu. Yaramadı. Açılma susam açılma. Puhu. Yine olmadı lan, açıl. Arkadaşlar siz like attığınız zaman açılacakmış.
Barış biliyor musun?
Aha. Like attığınızı hissetti oyun ve açtı. Of, benden gelen oyunculara bak diyecektim de. Normal ilk on bir. Of. Vinicius Junior oynatsam mı ki bu maç? Bilmiyorum.
Kadrom bence gayet güçlü. Alperlerin kadro da bayağı iyi de sizin teknik direktör çok kötü. iki bin yedi yüz üç, iki bin yedi yüz doksan dört aslında.
Alper benim kafi vardı ya.
Evet, Xavi vardı ama neyse boş ver. Ben Vinicius Junior'ı kimin yerine oynat? Kerem, çok üzgünüm.
Kim?
Çok üzgünüm Kerem.
Ben de çok üzgünüm. Kerem o Kerem oğlu. Hı hı.
Oynamıyor hiçbir yerde ya. Yazık oldu Kerem'e.
Evet.
Neyse ben ikinci yarı alırım Kerem'e. Vinicius Junior'la başlamak istiyorum bu sefer. Bakalım nasıl olacak. Neyse. Ortaklaşa kontrolleri. Haydi başlayalım maça.
Trendyol Süper Lig bebeğim.
Efendim?
İstemiyorum
Bu arada Selim kaç like gelsin bu videoya?
otuz falan.
otuz. Gelir mi bilmiyorum ama.
Selim.
Haydi.
Oynasana.
Eğer bastırırsanız olur. Eğer like tuşunu kırarsanız belki olur. Hayır.
Selim pas. Pas.
Hmm. Oha, iyi oynuyorlar lan. Aa, nereye attın? Evet. Biliyorum pas çok başarısız. Lan. Oğlum bizim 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 oyunculara ne oldu? Herhalde konuşamadığım için öyle oldu. Aa, Vinicius yapma. Böyle hatalar kabul edilemez. Zakaria sen ne yapıyorsun? Dovbyk. Dovbyk. Hay senin ayağını. Neyse. Sorun yok, sorun yok. Tamam. Hala sıfır sıfır önde değilim. Neyse. Hoppa. Teşekkürler. Çok iyi pas. Çok iyi pas. Vinicius bu sefer helal. Dovbyk. Hadi be. Gitsene be. Gidemedik. Ruben Dias. Ya senin pasın nasıl?
Pas, ara pas çok ileri.
Selim aldı, güzel gidiyor. Selim hayır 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 Alper. Ne oldu lan? Zakaria. Zakaria atacağım pasa. Neyse. Hadi hadi hadi.
Selim ne bekliyorsun?
Hadi Zakaria.
Selim ya ne bekliyorsun?
Hadi Zakaria. Haydi Dovbyk. Lan Dovbyk ne yapıyorsun? Dovbyk.
Selim.
Ayaksız Dovbyk.
Obik. Maçın sahibi yenemiyor maçı.
<gasps> Allah Allah. Kime atacağım acaba?
Selim.
Hay.
Bana attı. Çok ileri ara pas.
Veremedim. Vermiyor da.
Dobek. Lütfen Dobek. Lütfen. Vur oğlum. Vur. Ah!
Atarsanız
Yeter lan yeter.
Barış bundan sonra benim kanalıma video gelsin mi?
Nasıl konuşma ama iyi.
Evet.
Hı?
E-futbol videosu gelsin mi bundan sonra benim?
Gelir.
Tamam. Hiç e-futbol videom yok da.
Selim pas. Selim. İçerisi. Selim.
İçeri olmadı. Döndüm yine.
O nasıl bir pasta o? O pas mıydı acaba? O da o da tartışılır yani.
Selim nereye atıyorsun? Selim nereye?
Lan! Bizim oyuncu ne yapıyor?
Selim. Selim ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Çok mantıklı.
Selim. O anlamda demedim. Kötü anlamda dedim.
Neyse Vinicius. Çok iyi pas Vinicius.
Selim.
Lütfen Dobik.
Alper.
Dobik bebeğim.
Lütfen. Lütfen. Ya. Rodri lütfen. Lütfen canım. Çiçeğim. Rodri vur. Vur yavrum. Vur. Vur artık şuna. Rodri. Salih. Safe. Safe. Safe kahveci.
Ay.
Safe kahveye benzettim ben.
Kadıoğlu Kadıoğlu değil.
Az önce.
Aa, o nasıl gol olmaz ya?
<laughs> Selim
Nasıl gol olmadı?
Ya o nasıl?
ata.
O nasıl gol olmaz ya?
Olmadı.
Diyeceğim ha.
<laughs> Sinek yaptın.
Mhm. Dobik lütfen al onu. Lütfen al onu. Çok teşekkür ederim. Aç ortanı yavrum. Hay ortana olsun.
<laughs> Hayır.
Ferdi. Ferdi vur yavrum.
Çok adamı yersin.
Hay ayağınızı olsun.
Uzaklaştırdım.
Ha bizim takım niye bu kadar ayaksız?
Bilmiyorum. Ayaksız olmuşlar.
Ayaksız değil. Ayaksız.
Selim şurası boş.
Ayak. Biliyorum. Şöyle hemen sıkıştırdık.
Tamam biz de. Ne?
<laughs>
Neresi oğlum? Sizin ayağınıza değdi o top. Oha ben biliyorum.
Atacağın yeri Selim, atacağın yeri Selim, atacağın yeri.
Se Rodri. Ya kaleci kaçlık ya. Kaleci kaçlık.
doksan, altmış, yo doksanlık.
altmış yedi. doksan iki, doksan iki.
E bizimki doksan altı bu kadar iyi kurtarmıyor.
<laughs>
Bak Selim adam gibi oyna. Bak hiç de tehlikeli hareketler yapmaya hiç tehlikeli.
Oynuyorum, sen karı gibi oynuyorsun ama. Ama Alper sen karı gibi oynuyorsun.
Hadi git.
Koca karı.
Koca karı Selim.
Ya Alper sen atacaksın ayağın.
Ee, önümden çekilsen Selim bir.
Bak gol atacaksın, ağzını burnunu kırarım.
Arkadaşlar bu video çok sinirli ve kızgın bitecek gibi.
Küfretme. <gasps> Lan yeter. Yeter. Vinicius vur lan, ayağını osurdun.
Arkadaşlar bu videodan sonra herkes birbirlerini dövebilir. O şans çok yüksek oldu bence.
Kafa yiyeceğim lan.
Hayya! Alper beni öldürecek.
Lan yeter.
Selim ata ata.
Kalman defans helal be.
Korner. Dal dal.
Dal.
Dal. Gal dal.
Dakika on, on iki dakika olmuş, hala otuz yedinci dakikadayız maçın. Çok kötü bir orta.
Haydi. Neyse.
Ayağına Alper.
Video sahibi bana az önce küfretti.
Yo yo.
Lan ne oldu? Niye oradan kullanıyorum ben out'u?
Sevam. Sevam baba.
Adım da mükemmel ya. Seven Baba on üç otuz bir. Bir üç üç dört dakika.
Hadi.
Hayır, atamazsın.
Alper ara aç ara.
Açamadım ama güzel pas verdim.
Pas vermedi ki, pas bile gelmedi bana.
Ha, doğru ya.
Vinicius dal dal dal.
Ara.
Selim pas.
Lan hayır. Lan hayır. Ye. Lan hayır. Ye. Gol atamıyorum ama yemiyorum. Offside, offside, offside. Offside mi?
Hayır. Gol bence temiz.
Video sahibi galip.
Temiz. Temiz gol. Kalesini nasıl kurtar?
Kendi kaleme attı.
Arkadaşlar video sahibi de çok iyi oynuyor ya.
Ya normalde video sahipleri çok iyi oynardı.
Kendi kalemi.
Acaba Barış neden bu kadar şey oynuyor?
Emin misin?
Hı hı.
Puhu.
Puhu.
Hay, hay ayağına ya.
Puhu. Puhu oldu. Puhu. Puhu. Puhu.
Video sahibi bana.
Ah, ben Vinicius'tan şikayetçiyim. Bu yüzden Kerem'i alacağım.
Ben de Kerem'e şikayetçiyim.
Vinicius'tan şikayet.
Bu yüzden Vinicius kalacak.
Hayır.
Aa.
O hiç oynatmadım ki.
Vinicius'tan.
Adamların kadro da çok iyi. Ben Neymar'ı alamadım ama.
Bizim mi?
Anne video çekiyorum. Hadi.
Dışarı çıksın diyorlar dışarılarla.
Yok.
Dışarı.
Şöyle bir pasla başladık. Kerem Aktürk. Lan ne yapıyorsun?
Selim.
Lan!
Selim Alta.
O ne yapıyorsun?
Selim Alta.
İkinci gelecek mi?
O kadar da değil. O kadar.
Gol. O kadar iyi yani. Çok temiz pozisyon.
Normalde hep ikisi, normalde hep yenerlerdi videonun kurucuları, videoyu başlatanlar.
Şu anda kafayı yiyeceğim. Şu anda harbiden kafayı yiyeceğim.
Ama yeniliyor.
Üçüncü gol gelirse artık bağıracağım bak. O kadar mı iyiyiz?
Evet, biz çok iyi oynuyoruz.
Biz Alper'le.
E ne yapayım? iki ve bir atıyorum.
O zaman attırmasaydın.
<laughs> O zaman gel.
Selim pas.
Olmadı.
Azıcık Selim kötü pas veriyor.
Yapıştırmaz.
Ya hocam oyunum kasıyor ya.
Benim de.
Benim de vallahi çok kasıyor.
Oyuna bir şeyler oluyor. Oyun hipnotize geçiriyor.
Hipnotize geçirmek diye bir kelime mi var?
Alperlerin çayasına göre bak. <laughs> Başarısız.
Lan.
Lütfen artık buradan buradan gol artık. Buradan gol. Artık bu atak Allah. Abi benim takıma ne oluyor ya? Ve çok kasıyor. Yeni güncellemeyle oyun çok ağırlaştığı için.
Hadi oyun al. Ama kasmadan önce de.
Benim daha beş gigabaytlık yerim var size mi? Alper. Alper ileri. Alper ileri.
Alper hayatta olmaz o.
Ajax.
Rodri. Ya hocam yeter be.
Barış videoda bağırılmaz çok ayıp bence.
Evet, ayıp.
Barış sen bunu yayınlayacaksın değil mi?
<laughs>
Evet.
Tamam. Gol yiyince yayınlamazsın diye düşündüydüm.
Adamlar yeni. Ben bunu Utku abime izleteyim bari.
Aslında yayınlamaya da bilirim. Eğer eğer yenersem yayınlarım.
Hayır. Hayır. Öyle bir kural mı var?
Yenersem yayınlarım.
Niye? Ben öyle yapıyor muyum?
O zaman ben de Utku abime söylerim.
Lan yeter be.
Selim.
Yeter. Vallahi çok sinir oldum ya.
Ya bak şu topu bir dışarı çıkartacağım şimdi.
Haydi Alper. Hayır Alper Alper. Bak temiz pozisyondasın. Ya çok temiz pozisyonda kaçırılmaz ya. Temiz.
Ya tamam, ben şimdi dışarı çıkartacağım topu.
Barış yayınlamazsan sana abonelikten çıkarım.
Zaten hayvan gibi abonem var. Ben, ben de sana çıkarım.
Ya şu.
Ben de senden çıkarım.
Ya üf ya. Lan şu topu Allah'ını seven birisi dışarı çıkartsın.
Kanalında yayınlamam. Kanalında yayınlamam altta.
Ya şu topu Allah'ı seven birisi dışarı çıkartsın ya.
Ben hayatta çıkartmam. Şu an yeniliyorum zaten. Dobik lütfen.
Yeter artık lan ya.
Lan yeter artık.
Senin bak bir dışarı çıkartır mısın?
Yeter artık.
Aldığında topu. Yeter lan yeter.
Lan bir mükemmel atak yapacağım.
Hayır Barış.
Yapacağım.
Abi su, su tanesinin büyüklüğü kadar bir mesafede offside oluyor. Kafayı yiyeceğim artık ya.
Selim al.
Gördüm gördüm kim arka pas attığını gördüm.
Selim bak dışarı çıkart. Altta. Selim Allah'ını seviyorsan alttan çıkar ya. Lan birisi ben. Ben şöyle gideyim, gideceğim, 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 çıkaracağım.
Neden?
Ya benim bir menüye gitmem lazım.
Neden?
Hı.
Varoş. Buna yayınlayacağım.
Bekle.
Bilmiyorum.
Yayınlamazsan güzel ruş.
Ne yapıyoruz?
Mektubumu kesermiş.
Şunun bir ekran kaydını alayım. Kalbime göndereyim.
Sırf bunun için miydi?
Hı hı. Ekran
Ekran kaydı bak şöyle alınıyor.
nasıl?
Ver. Yavruş öyle olmuyor yavruş ver.
Tamam.
Yavruş bırak be. Senin telefonda ol. Aa, aldım. Hadi ya video çöpe gidiyor hadi.
Tamam. Bir de yapsana aynısını.
Lan on dokuz dakika oldu. Ya, hayır.
Bir de yapsana aynısını. Nasıl
Hadi çabuk ya.
Göster Selim. Hadi Alper.
Evet. Oyun kapandı.
Alper.
Tamam gel gel.
Hadi ayağını osurdum hadi.
Ayağına sürme.
Hadi Galatasaray versus Galatasaray yapıyoruz, farkında mısınız?
Evet.
Bence bunu yolla.
Evet bunu yollamalıyız.
Evet, yendiğimizi, yendiğimizi görsünler.
Hay anam.
Bana
Ne oluyor lan?
Nasıl kayıyoruz lan?
bana işlemezden kaymak.
Alper ara aç ara. Ara pas. Annen.
Veremedim. Sen
Offside hocam. Buna da bir zahmet offside der.
bu videoyu yol. Allah belanı düştü. <laughs>
Neyse ekranda hiçbir şey yok.
Geldi. Arkadaşlar bu videonun sonrasını bir nokta yirmi beş x'de izleyin. Tamam mı? Siz de biraz hızlı konuşun.
Ne?
Siz de biraz hızlı konuşun.
Tamam hızlı konuşuruz.
Tamam.
Biz şimdi hızlı konuşuyoruz.
bir nokta yirmi beşlik hız ama böyle.
Tam bir otuz beş hızlı sonra böyle.
Ama neyse boş verin.
Tamam neyse bak. Hayır. Selim koş. Allah belanı Selim. Allah belanı Selim. Nacho bebeğim.
Ya kafayı yiyeceğim ya.
Ne oldu?
Lan bir tut şu topu. Kafayı yemek üzereyim arkadaşlar.
Takipte kalacağım Barış'ın kanalında o videoyu yolladığını göreyim bari.
Hangisini atsam? Yeni veri. Hangisini atayım?
Selim. Altta.
Dur daha karar <laughs> vermedim.
Hadi at ya.
Selim hadi. Selim hadi. Bak buradaki.
Attım. Oy hadi.
Selim yapacağın işin senin
Sakarya çok iyi top çalıyor.
Faul.
var.
Bilerek yap.
Bana yaptın. Bana yaptın.
Lan, lan,
Bana yaptın.
Bana.
lan iki kişi yerde.
Bana yaptı.
Bana.
Bana yapmışsın.
Bu Glem.
Baba.
Mbappe. Mbappe.
Hayır, Hakan engelledi. Hakan Çalhanoğlu.
<laughs>
Hakan Çalhanoğlu.
Ya yeter ya. Tam tutacak oyunum kasıyor.
Bir dakika kalsın hiç.
Güler'e bir faul oldu ama hakem
Arkadaşlar az önce Alper oyun benim de oyunum kasıyor dememiş miydi?
Demiştim.
Ee şimdi niye şey yapmıyorsun?
benim kasmıyor ki.
Şaka yaptım. <laughs>
Benim kasmıyor hiç.
Şaka yaptım kız.
Lütfen, lütfen, lütfen.
Benim.
Sonunda be!
Ama yetmiş sekiz yetmiş sekizinci dakika.
Sonunda!
En azından
Olsun, atabilirim en azından.
en az en azından en azından iki, ikiye bir.
Atabilirim belki. Belki atarım kanka. Belki atarım bir daha. Ben aşırı formundayım şu anda.
Atamazsın.
Aşırı yerime geldim.
Şu anda
Daha Serhat Güler stoper değil miydi?
Stoper değil.
Serdar mıydı? Serhat mıydı? Unuttum neyse. Serdar da ama.
Her Selim hep uzaklaştıracağız, tamam mı?
Lütfen.
Hep.
tamam.
Siz artık bence gol atmaya çalışmayın. Of, çok iyi engellediniz ya. Poposuyla kurtardı adam bak.
<laughs> Ben seçmiştim onu. Şarjım on beş kaldı. Videonun
Tamam, bu videoya yetişir.
yetişir yetişir. Kaçıncı dakika? Şu an?
seksen bir.
Hayır hayır.
seksen bir çarpı elli dört.
Videoda. Videoda.
Baka, bakamam şu an, bakamam.
Selim.
Tamam.
yirmi ikinci dakika. yirmi, yirmi ikinci dakika.
Ne zaman biter mi? Maçtan sonra biter mi?
Bilmiyorum. Bat ya evet, video biter de. Senin şarjını bilmiyorum işte ne zaman biter. Çabuk ileri oyna. Çabuk kankam. Çabuk ileri at.
Maç bitince video kapatma.
Selim uzaklaştır uzaklaştır.
Eğer kaybedersem bu videoyu göremezsiniz arkadaşlar. Ya da beraber kaybedersem bu
Sebep?
Neden ya?
videoyu göremezsiniz. Eğer berabere kalırsam görürsünüz.
Niye?
Neden ya?
Comeback'imi görürsünüz.
Neden göremezmişiz?
Küseriz. Bak.
Of, röveşata uzaklaştırışı. Ama
İyi, ben de o zaman Barış onu yaparsa ben de video çektiğimizde ben de aynısını yaparım.
Bu a
Yenilirsem bir daha çekerim.
Barış adil olmaz yapma. Video çek.
pek tamam, yükleyeceğim.
Tamam.
O zaman ben de takipte kalacağım.
Ya hayır ya, yeter be. Adamlar hayvan gibi oynuyor bacım.
Barış.
Ya bir gol
Bacım.
Bunlar Sergio Ramos.
salsanız ya.
Bunlar bizimkiler Sergio Ramos.
Tamam olur.
Dik uzak.
Video sahibine bir gol salsanız olur mu?
Tamam.
Olur.
Tamam.
Alın.
Al al. Al benden. Hadi.
Koşma. Ya koşmuyorsa alın.
Vur.
Vur vur. Tamam.
Teşekkürler.
Berabere bitsin bari maç.
<laughs> Siz olmasanız ben yenileceğim ha.
Ama neyse beraber olsun artık.
Videonun sahibi, videonun sahibi bir gol attı son dakikalarda.
Hadi gelin beyler. Kalkın ayağa diyor da lan süre bitti ya.
Video yayınla, tamam mı? Beraber.
Yayınlayacağım.
Yayınla.
Sizin için.
İstersek e, yenerdik de.
Bip bip bip.
De. Ben gidiyorum de.
Tamam hadi görüşürüz.
Roblox videosu çekelim.
Görüşürüz, geri geleceğim.
Şans var.
Bilmiyorum. Evet, evet arklar. Bay bay. Abone olup like atmazsanız kanala abone olmayanların ve like atmayanların sıçtığı yeri keseyim. Hadi görüşürüz.
Ayıp ayıp ayıp.
Haydi arklar, görüşürüz.